İnsanlar evlendikten sonra neden kilo alır?
Eşin sana bakmıyor mu? Nasılsa birini buldun. Kendini saldın mı? Evlenince insanlar zaten kilo alır gibi çeşitli çevre etkilerinden bahsedebiliriz.
Bu çevre etkilerine özellikle kutlamalar, özel günler, yeni ev düzenleri dahil olduğunda beslenmemiz oldukça değişiyor.
Yeni ev düzenleri demişken rollerin değişimi, ev içerisindeki sorumluluklar gibi çeşitli stres faktörleri de yeme alışkanlıklarımızı değiştirebiliyor.
Bu yeme alışkanlıklarına bağlı olarak gördüğümüz durum yeme bozukluğu, duygusal yeme bozukluğu şeklinde bize geri dönüş yapıyor. Mutlu olduğumuzda, heyecanlı olduğumuzda, üzgün olduğumuzda yemek yemeye devam edebiliyoruz.
Eşin rolünden de bahsetmek gerekir ki eşimizin alışkanlıkları bir süre sonra bizim alışkanlıklarımız haline gelebiliyor.
Ve maalesef ki bu alışkanlıklar genelde erkeklerin alışkanlıklarına uyum sağladığı için de bizim porsiyonlarımız doğal olarak artmış oluyor.
Kıyaslamalar da evlendikten sonra belli çeşitlerde ve belli oranlarda azalabiliyor. Sevgiliyken, partnerken daha çok sosyal medyada güzelliğimizle daha ilgiliyken biraz daha ilişkiden sonra artık evlilik noktasında gelince kendimizi hafif salabiliyoruz ve nasılsa beni seven ve değer veren biri var diyebiliyoruz.
Ve son olarak dolaylı olarak da diyet yapayım, kilo vereyim, kilo alayım döngüleriyle baş başa kalıyoruz.